Sabahın Sultanı Seda Sayan programında bugün yaşanan dramatik gelişmeler izleyicileri şoke etti. Anastasia ve Caner'in düğün haberiyle birlikte Melek Hanım'ın kalp krizi geçirmesi stüdyoyu sessizliğe bürüdü. Melek Hanım'ın durumu şu an için iyi olsa da Caner'in evlenmeyi bırakıp annesine bakmaya gitmesi herkesi derinden etkiledi. Programın son bölümünde ortaya çıkan bu beklenmedik dönemeç izleyicileri duygusal bir yolculuğa çıkardı. Şimdi merakla beklenen sorular arasında Melek Hanım'ın oğlunun bu radikal kararına nasıl tepki vereceği ve ailedeki dengelerin nasıl değişeceği bulunuyor. Detaylar ve duygusal anlar Sabahın Sultanı'nda sizleri bekliyor.